Evet, programımız İş İnsanı Oğuzhan Kızılçım'la devam ediyor. Hoş geldiniz Oğuzhan Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz Oğuzhan Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkürler.
Bizlerdeyiz. Bugün değişik bir konuyu masaya yatıracağız bu bölümümüzde.
Aslında hepimizin merak ettiği konular, yaşadığımız sorunlar da var malum.
Evet.
Evet, mülk yönetiminden bahsedeceğiz, kiralamalardan bahsedeceğiz, satışlardan bahsedeceğiz.
Evet.
Öncelikle kısa ve orta vadeli kiralama dediğimizde ne anlamalıyız?
Şimdi kısa ve orta vadeli kiralama dediğimizde tabii ilk aklımıza gelen yıllık kiralamadan daha düşük gün ve işte ay olabilir sürede konaklama ve kiralama hani sürecine biz kısa ve orta vadeli kiralama diyoruz. Şu an dünyada çok fazla kısa ve orta vadeli kiralama yapılıyor ve bunda da belki bilginiz de vardır, birçok büyük aslında oteller bile aslında şu an bunun farkına varıp sürdürmeye başladı.
Evet. Peki şimdi bu orta ve kısa vadeli kiralamalar mevcut. Mülk sahipleri bu konuda mesela genellikle kendileri yapmayı tercih ediyorlar veya profesyonel bir destek almak istiyorlar ama yüzdesi olarak muhtemelen biraz daha az profesyonel destek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunun avantajları nelerdir mesela?
Şu an dünya genelinde birçok aslında platform var. Bunu hani kişilerin bireysel olarak rahatlıkla yapabileceği. Şu an günümüzde zaten birçok kişi kendisi yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Evet.
Profesyonel bir mülk yönetim şirketiyle ama çalışması şunu aslında değiştiriyor bizim ev sahiplerimiz için. Onların aslında şöyle bir yolu var. Profesyonel olarak aslında farklı bir iş kolu bu. Hani öncelikle buna öyle bir bakmak gerekiyor. Bireysel olarak hani butik olarak bir tane ya da iki tane hani kendisi ilerletebilir, samimi gözükebilir ama hem kalite verimliliği açısından hem de gelir artışı açısından bir profesyonel mülk yönetim şirketine vermesi bu işi kendisi adına daha karlı olur.
Hı hı.
Öncelikle kendisinin hani bir iş hayatı var. Burada ayırabileceği vakit kısıtlı, buna odaklanabileceği imkanlar kısıtlı, bir ekiple çalışmıyor, tek başına olacak ya da bir arkadaşı olacak en fazla. Onun haricinde profesyonel mülk yönetim şirketleri ekstra olarak mesela profesyonel bir fotoğraf çekimi olsun, evlerin fotoğrafını çekecektir. Onu ilan olarak listeleyecektir bu bahsettiğimiz platformlarda. Bunun haricinde
Kendi portföyleri var muhtemelen. Zaten bunlara sunacaklardır.
tabii yani sadece kendi portföyleri değil, birçok hani platform üzerinden de gelen zaten bu misafirlerin, müşterilerin karşılamasını yapacaktır. 7/24 misafir ilişkileri sürdürecektir.
Hı hı.
Bunun haricinde bu gelen misafirlerin bu evlere girişleri, çıkışları, temizlik operasyonları gibi aslında bir hani herhangi bir meslekteki bir ev sahibimizin bunun içerisinde uğraşıp hem vakit hem de kalite olarak harcayabileceği imkanlardan daha verimli bir süreç çıkacaktır profesyonel mülk yönetim şirketinin.
Birçok açıdan avantaj sağlamış oluyor.
Tabii kesinlikle.
Son dönemde de artan ev fiyatları, artan kiralarla gerçekten hem kiracılar hem kiraya verenler çok zorlu günler geçirdi, geçiriyor. Belki bir süre daha geçireceğiz bunu. Bunun için aslında bu şekilde profesyonel mülk yönetim şirketlerinin varlığı bizi mutlu etti.
Hı hı.
Şimdi bu mülk yönetimi dediğimizde şunu mu yapıyorsunuz siz? Bir gayrimenkulüm var benim. Ben burayı kiraya vermek istiyorum. Ben buranın kira işiyle sizden destek istiyorum.
Hı hı.
Sizinle bir sözleşme yapıyorum. Sonrasında siz buranın kiralamalarına, temizliğine, uzun vadeli mi kısa vadeli mi kiralanacak bu hizmeti veriyorsunuz.
Hı hı.
Bunun dışında alım satım işlerinde de yine destek alabiliyor muyuz sizden?
Yani şöyle söyleyeyim, hani her işi tabii profesyoneline danışmak gerekiyor. Hani bu noktada hani biz belki kendisine istediği, hani bu satış tarafından bahsediyorum.
Hı hı.
Fikren belki destek olunabilir ama bu noktada profesyonel bir hizmeti o alandaki bir tabii yani evet yani emlak alanı farklı.
Emlak komisyoncularına bırakıyorsunuz.
Hı hı.
Destek daha çok kiralama üzerine o zaman, öyle mi? Doğru mu anlıyorum?
Tabii kısa ve orta vadeli kiralama süreçlerini aslında uçtan uca yönetmiş oluyoruz biz hani profesyonel mülk yönetim şirketleri olarak. Bu noktada hani ev sahipleri bize ulaştığında öncelikle bir evle ilgili bir analiz yapılıyor. Hani bu evin bir potansiyeliyle ilgili kişiye bilgiler veriliyor. Ne olabilir? Hani birazcık hani ileri hani projeksiyon sunuluyor. Burada ev sahibinin hem bütçesi hem de tabii aklındaki hani bu evle ilgili yatırımı ile ilgili yapmak istediklerine yönelik iş biraz şekilleniyor.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi bir hizmet sözleşmesi yapılıyor. Bu hizmet sözleşmesinde de biz uçtan uca bu yönetimini almış oluyoruz. Bu noktada tamamen bir mülk yönetim şirketi listelemesini yapar. Platformlarda, kullanılan platformlarda evin fotoğraflaması ardından sonrasında orada gelecek misafirleri hem 7/24 iletişimini sağlar, tüm dışarıdaki operasyonunu yürütür çünkü giriş çıkışı işte temizlik süreçleri var.
Hı hı.
Bunların tamamını sağlamış olur.
Çünkü kısa vadeli kiralamalar da söz konusu. Birçok insanla muhatap olmak zorunda kalacak ev sahibi.
Tabii. Tabii. Yani aslında dediğim gibi çok fazla hani vaktini alacak. Hani öncesi, o süreç, sonrası gibi aslında tamamen profesyonel bir ekibe devredilmesi gereken bir süreç.
Evet. Zaten kendi iş kaybından muhtemelen öyle bir kayba girmiş olacak zaten de.
Tabii genellikle hani ev sahiplerimiz sonuçta bunu bir ek gelir amaçlı yapıyor.
Evet.
Yani ek gelir amaçlı yaptığı için de asıl ana uğraşlarını terk etmemesi gerekiyor. Asıl bizim istediğimiz şey şu, biz anahtar teslim iş yapalım istiyoruz. Hani ev sahibimiz bize güvenip bu süreci bize aktarıp devredip bu süreçte aylık raporlamasını bizden alarak günlük olarak kendi takip edebileceği sistemi de mevcut oluyor.
Hı.
Çünkü şöyle söyleyeyim size, profesyonel hani mülk yönetim şirketleri genellikle teknoloji based'li firmalar oluyor ve bunların mutlaka ev sahiplerinde kullanabileceği platform içerikleri mevcuttur. Oradan da kendi evlerinin girenleri, çıkanları, onları gelecek gelir rakamlarını, aylık süreçlerini hepsini takip
Hı.
Takip edebiliyor.
edebilir durumdalar. Tabii.
Gönül rahatlığıyla yapabiliyor.
Tabii. Bir de oradaki en önemli nokta hani sizin de dediğiniz gibi her an birisi bir şey sorabilir, konuşmak muhatap içerisinde.
Evet.
Şimdi 7/24 olduğu için hani gerçekten farklı bir alanda bir iş yapan birisi için çok ayrı bir şey. Hani o yüzden tamamen bunu profesyonel olarak yönetecek bir ekibe bırakması çok sağlıklı olur.
Gerçekten öyle. Peki mesela benim bir evim var. Kiraya vermek istiyorum.
Hı hı.
Bunu eşyalı mı? Hani orta ve kısa vadedeki tabii ki durumlar hangisi kazançlı onu bilmiyorum. Eşyalı mı versem daha mantıklı olur veya dekorasyon anlamında içine katma değer sağlayacak mimarım zaten. Hani biz bu şekilde bize de talepler geliyor mesela ama hani hangisi mantıklı?
Evet. Hı hı.
Çünkü biz işin ticari kısmında değil biraz da tasarım ve dekorasyon kısmında kalıyoruz.
Evet. Evet. Yani kesinlikle aslında sizin dediğiniz tarafta estetik taraf çok önemli.
Hı hı.
Bu noktada zaten bu profesyonel mülk yönetim şirketleri iç mimari, dekorasyon, dizayn alanında ev sahiplerine zaten destek veriyor.
Hı hı.
O yüzden bir evin kısmi eşyalı ya da eşyasız olması o an için problem değil ama buna göre bir planlama çiziliyor. Eşya envanter listesi gibi işte olması gereken temel işte ürünler gibi, eşyalar gibi bunların listeleri zaten mevcuttur bu firmalarda. Bunlar ev sahipleriyle paylaşılıyor. Ev sahipleri bunları kendileri de tamamlayabiliyor. Ama tabii ki burada biraz bir ortak payda ilerlemek gerekiyor. Çünkü kişinin beklediği gelir aralığı var. Beklediği profesyonel olarak beklediğimiz pazarlama tarafında bir müşteri profili var. Bunlara uygun eşyalamak gerekiyor. O yüzden kendisi de yapacaksa da yine ortak orada bir danışıklı ilerlemekte fayda var. Ama onun haricinde bu tarz firmaların da zaten dediğim gibi iç mimari, dizayn desteği mevcut hizmeti.
Hı. O zaman hani şunu anlayabiliyoruz. Eğer ki kiraya verilirse kısa vadeli olacağı için kişi de kiracı da zaten bir eşya sıfırdan alıp işte veya dekorasyon anlamında bir şey katamayacağı için eşyalı daireler gelir anlamında da hem tatmin edici ve daha mantıklı oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle çok daha mantıklı.
Evet, daha yüksek kira getirisi oluyor, değil mi?
Tabii çok daha mantıklı. Daha yüksek kira getirisi için kesinlikle eşyalı ve hani ortalama talebe göre bir modern yapıda bir eşyalama yapılması gerekiyor.
Ve sonuç olarak bir profesyonel şirkette çalışıldığı zaman da örneğin evde herhangi bir hasar oluştu. Bununla siz ilgileniyorsunuz değil mi şirket olarak?
Hı hı.
Kiraya verene gitmiyor bu konu.
Hı hı.
Öyle mi oluyor?
Tabii. Öncelikle şöyle, her bir çalışmaya başladığımız ev sahiplerimizle mutlaka hani bireysel olarak evlerini sigortalatmasını öneriyoruz.
Evet.
Bu sadece bu işi yapan ev sahipleri için değil, kendi hani herhangi bir eviniz varsa da bence hani günümüzde sigortalatmanız gerekiyor. Bunun haricinde profesyonel mülk yönetim şirketleri zaten çalıştığı platformlardan sağladığı bazı sigorta süreçleri var.
Evet.
Bu sigorta süreçlerini ev sahiplerimiz için yine bizler yönetiyoruz.
Çok güzel.
Hani oradaki süreçleri. Ve evde mesela herhangi bir durumda olası bir arıza olabilir, bir şey olabilir. Zaten 7/24 müşteriyle iletişim halinde olduğu için bu ekipler hemen saha ekibi devreye girer, o sorunu çözer ya da ihtiyacı karşılar. Yani ev sahibimizin çoğu zaman o küçük şeylerde Haberi sonradan olabilir. Yani sonuçta küçük bir şeydir, hemen tamamlanır.
Ama sorun çözmeye yöneltmiyorsunuz.
Tabii sorun Evet, burada yine ev sahibimiz.
Sorunu siz çözüyorsunuz.
Bu ulaşılabilirlik çünkü yazlıklarda çok
Evet.
Evet.
zor oluyor mesela. En azından hani böyle bir profesyonel yoldan gidilirse en azından ulaşılabilirlik anlamında ve avantaj anlamında
Tabii. Kesinlikle.
Evet. Bu tarz şirketlerin varlığı da gerçekten hayatımızı
katkı sağlıyor kullanıcılara.
Evet.
kolaylaştırıyor. Çok teşekkür ederiz
Çok
Rica ederim.
Oğuzhan Bey.
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayağınıza ağzınıza sağlık. Çok kıymetli bilgiler aldık bu haftada sizden.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Efendim bu cumartesiden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta saatler 12'yi gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, keyifli hafta sonları diliyoruz.